iki yüz T L mi gizemli kutu mu? Part dört. Hadi gidelim. Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
iki yüz T L mi gizemli kutu mu? Beni takip ediyorsan ikiye katlarım parayı.
Abi ben bu oyunu oynadım geçen sefer, kazanamadım, yemedim. Ben Erkan abi değilim.
Allah Allah.
Bunu Erkan abi olsa anca yer.
<laughs> Tamam canım, hangisi?
Abi iki yüz T L hemen abi, hemen göstereyim abi, takip ediyorum Instagram'dan seni.
Takip ediyor mu? Bakayım ben de bakayım ya.
Buyur abi.
Canımsın, al şunu. Al canım. Kendine iyi bak.
Sağ olasın abi, kısa günün kârı.
Hadi görüşürüz. Kardeşim merhaba. iki yüz T L mi gizemli kutu mu? Beni takip ediyorsan iki yüz T L ikiye katlarım.
Takip ediyorum abi YouTube'dan.
Ya. O zaman hangisini seçiyorsun?
iki yüz T L abi.
Tamam canım, al şunu. Al, bu da dört yüz oldu. Hadi görüşürüz canım.
Görüşürüz abi.
Ne güzel iş la. Yolda yürüyorsun, para kazanıyorsun. <laughs> iki yüz T L mi gizemli kutu mu? Beni takip ediyorsan ikiye katlarım parayı.
Gizemli kutu abi.
O hiç tereddüt etmedin ha.
Şöyle göstereyim de abi diyorum.
TikTok'tan.
Evet abi.
Canımsın. Bir dakika içinde yaptığım döneri bitirirsen bu telefon senin. Var mısın?
otuz saniyede bile bitirdim abi.
otuz saniye mi?
Evet abi.
Valla çok öyle diyen oldu da bitiremedi kimse. Gel bakalım. Çok atmadım. doksan yüz gram arası et attım. Patates attım, sos attım, mayonez attım. Başlayabilirsin. Bir dakikan var. Oo, sen bir dakikada bunu yiyemezsin ki böyle. Oho. Daha otuz saniye. Yarıladın zamanı. Ama döneri yarılayamadın. on saniye. Yemedin. Sağlık olsun. Döner benden oldu en azından.
Olsun abi. Sağ ol abi.
Zormuş değil mi ama?
Zor abi, bayağı zor.
Ben sana dedim bir dakikada zor.